Evet arkadaşlar, herkese merhaba, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ikinci videomuz. <sighs> Yoruldum. Giriş yapmak biraz zor ama olsun. Evet, bugün Ecinaz'la beraber birbirimizi ne kadar tanıyoruz çekeceğiz. Heh, yerleşti. Biraz bana yaklaş.
Kanka son mu?
Sandalyeden değil, şuraya biraz bana. Heh, biraz. Heh.
Ha.
Evet arkadaşlar, birbirimizi ne kadar tanıyoruz çekeceğiz <laughs> gerçekten.
<laughs> Beni çekiyor şu an.
Evet, isterseniz başlayalım. Taş kağıt makasla başlayacağız bu arada.
Geçenki videoda ben başladım. Şimdi sen başla.
Okey. Birbirimizi ne kadar tanıyoruz? Benim en sevdiğim renk, kolay soruyla başlamak istedim.
Mor mavi.
Evet, doğru.
Ben 5. sınıfın tanışma gününde kimle oturdum? Ha, kaldı.
Selin.
Hayır.
Kim?
Sude, sen de Sevde'yle oturdun. Benim arkamda, benim çaprazımda, duvar kenarında.
Ay, of. Neyse tamam, devam et. Ay, bende sıra. Benim en çok gitmek istediğim ülke. İki tane.
Hindistan, İtalya.
İki tane. Hayır, ikisi de yanlış. Hawaii, Miami.
Daha geçen yıl öyleydi.
Değişti geçen yıl. Bak bir sene geçmiş.
Tamam. Ben şu an hangi kokuyu kullanıyorum?
Ne?
Hangi kokuyu, parfüm kullanıyorum?
Nereden bileyim Ecin?
Bana ne bileyim.
Bakayım. Pamuk şeker, çilek, çilek, çilek mi?
Hayır, incir. Ya daha doğrusu şöyle, limon, bazen incir. Şu an limon ama.
Tamam hadi. En sevdiğim hayvan.
Köpek.
Evet, köpek.
En sevdiğim kitap.
İpek Ongun. Harry Potter.
4 tane var.
İpek Ongun.
İpek Ongul serisi.
Harry Potter.
Onda serisi.
Kiraz ağacı. Diğerini bilmiyorum.
Limon Kütüphanesi.
Ay, aklıma geldi var ya, dilimin ucundaydı, söyleyemedim.
Aslında birçok var ya, ben 4 tanesi saydım. <laughs>
Tamam, her neyse. En sevdiğim saç modeli.
Örgü.
Aferin kız, bilemeyeceğini düşünmüştüm.
En sevdiğim dizi.
Bu sene olan mı? Geçen sene mi?
Bu sene olanlarda.
Mucize Doktor.
Bir tane daha var.
Neydi ya? Yıldız ve bir şey.
Hayır.
Neydi o?
Afili aşk.
Afilli aşk mı?
Evet, Yıldız ne?
<laughs> Ne var ya? Kerem neydi ya?
Kerem'le Ayşe işte.
Heh o.
La Afili aşk işte, Yıldız ne?
Bir an yıldız gibi geldi aklıma.
Tamam.
Soruyorum.
Sor.
En sevdiğim ders.
İngilizce.
Evet, İngilizce.
En sevdiğim film.
Aşk 101.
Film diyorum. Dizi demiyorum. Dizi o.
Ay pardon.
İki tane.
<laughs> Ama Netflix olunca bir an film gibi geliyor. Harry Potter.
Hayır.
Aa, o da dizi.
Hayır.
Dizi değil, film ya.
Hayır değil.
Bilmiyorum, pas.
Yedinci Koğuştaki Mucizeyle Annem.
<gasps> İkisini de izledim arkadaşlar. Herkese tavsiye ederiz. Gerçekten mükemmeller ikisi de.
Perfect. Sor.
En sevdiğim fast food.
Hamburger.
Evet, hamburger.
Kuşumun adı ne?
Nefes. Bunu bilmeyeceğimi düşünemezsin.
Aferin.
Sabah konuştuk. Beni çok tanıdığını iddia ettin. Hadi bakalım YouTube'da kaç aboneyiz?
86.
Ama bir dakika, artmış olabilir. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Buradan doğruluğuna hemen bakıyoruz.
87. Aha.
87 artış.
Ya ama.
Parlıyor ya. Görünüyor mu? Kameran odaklamadı. Neyse arkadaşlar, 87. Siz de abone olmayı unutmayın. Aa,
Ayak numaram kaç?
35,5. <laughs> Soruya 11 yapalım. 10 taneydi, tamam mı?
Niye?
Boş ver. En sevdiğim içecek.
Su.
Aferin.
En sevdiğim ders.
Sulu videomuzu izlemediyseniz hemen izleyebilirsiniz. İngilizce.
Aferin. Sor.
Uğurlu sayım. Ve en sevdiğim sayı.
2. 1.
Hayır, 10.
Aa, aklıma gelmişti. Tamam. Senden sonra sınıfta en sevdiğim arkadaşım kim?
Selin.
Hayır.
Bekle.
Damla.
Bir tane. Ay, nasıl aklıma gelmez.
La senden sonra kankam ya.
Tamam. Soruyorum, boyum kaç?
1.56.
Doğru.
Sallıyorum ha. Ermişim. Benim gözüm ne renk? Bakma.
Ela.
Hayır, yeşil.
Yeşil. Ya ay, gözlerimiz benziyor mu? Gel. Ama bak videoda olmuyor. Parlıyor.
Videoda gözükmüyoruz.
Normal fotoğraf atarız gözlerimiz. Evet.
Sor.
Soru bitti. Neyse biz biraz devam edelim. Yani çok güzeldi.
Ne sorayım? Sen bana soracaksın.
Ha, benim var. En sevdiğim dizi.
Mucize Doktor. Netflix olarak mı?
Evet.
Aşk 101.
Sonra Netflix olarak da Aşk 101 şu an.
Bir de Cadılar Okulu.
Ha, Aşk 101 geçti onu. Sonrasında sen sor.
En sevdiğim animasyon karakteri. İki tane.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bir tanesi Mini. Utanıyorum bunu derken ya.
Niye?
Bir bak çocuk şey ya. Bir tanesi Mini, bir tanesi de Darwin.
Tamam. Ben hangi animasyon karakterine benziyorum? Ha, evet.
Rapunzel.
Nereden bildin?
Sarısın.
Şak.
Ben hangi animasyon karakterine benziyorum?
Kameraya bak. <laughs> Sen hangi animasyon? Bilmiyorum. Seni hiç düşünmedim. Hep kendimi düşündüm. Bak. Hatta şöyle panolar kaydediyorum arkadaşlar. Bunları size göstermek istiyorum. Çok güzel pinler. Bu arada Pinterest gerçekten yani bakın bir dakika.
Bu ne? Duvar kağıdı.
Duvar kağıdı değil.
Oha, şu saç modeli ne kız?
Bakın arkadaşlar hep böyle pinler kaydediyorum. Gerçekten çok güzeller. Çok da hoşuma gidiyor. Bakın. İşte arkadaşlar Ecin Naz'ın dediği işte bu saçına tırmananlar Rapunzel. Mükemmel arkadaşlar. Böyle pinler kaydediyorum. Çok güzel. Hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlar bizim videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı,
Videomuzu beğenmeyi,
like atmayı ve şuradan, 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 şuradan neredeyse artık zil tuşuna basıp videolarımızdan haberdar olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Sağlıcakla kalın. Korona bitsin. Daha iyi günler gelsin.